Dokuzuncu sorumuz. Sinan, Selçuk, Kemal ve İbrahim'in eşlerinin isimleri birbirlerinden farklıdır. Kim kimin eşi bulabilir misin? Karelana baktım. Solda erkekler, üstte eşler. Birinci ipucunu okuyorum. Selçuk'un eşinin adı D harfiyle başlamaktadır. Selçuk nerede? Burada. Selçuk'un eşinin D harfiyle başlıyorsa Burcu olamaz. Duygu Damla olabilir. Buse olamaz. Burcu'nun eşinin adı S harfiyle başlamaktadır. Bu sefer yukarıdan bakıyorum. Burcu'nun eşinin adı S harfiyle başlıyorsa o zaman net bir şekilde Sinan olarak söyleyebilirim. Burcu'nun eşi Sinan'sa Burcu'nun eşi Kemal değildir. Burcu'nun eşi İbrahim değildir. Hatta Sinan Burcu'nun eşi ise Sinan Duygu'nun eşi değildir. Damla'nın eşi değildir. Buse'nin eşi değildir. Üçüncü ipucunu okuyorum. Kemal'in eşinin adı U harfiyle bitmektedir. Kemal'e geldim. Kemal, aa, burada da zaten o da bas bas bağırıyor. Kemal'in eşi Duygu'dur. Damla değildir. Buse değildir. Şuradan Kemal'in eşi Duygu'ysa Duygu'nun eşi Selçuk değildir. İbrahim değildir. Selçuk'tan gidiyorum. Selçuk'un eşi Damla'dır. O zaman Damla'nın eşi İbrahim değildir. İbrahim eşi de Buse'dir. Kontrolümüzü yaparım. Selçuk'un eşinin adı D harfiyle başlamaktadır. Selçuk'un eşinin adı D harfiyle başlamaktadır. Burcu'nun eşinin adı S harfiyle başlamaktadır. Kemal'in eşinin adı U harfiyle bitmektedir. Evet, yanıtımızı verelim. Sinan'la Burcu, Selçuk'la Damla, Kemal'le Duygu, İbrahim'le Buse evlidir.